Tahavaryum kanalıma hoş geldiniz. Hobi odamızda bazı akvaryumlarda değişiklikler yaptım arkadaşlar. Şimdi onları göstereceğim. Buraya ee, iki erkek tür, iki dişi siyah tür koydum. E, bire iki almıştım biliyorsunuz. Bir erkek de bende vardı, onu da attım. Şu an ikiye iki oldu. Bir tane de L D A küpte duruyor. O yüzden buraya bir küp daha ekledim bu akvaryuma. Erkeklerim intihar etmişti. Kendimde olan erkekleri attım şöyle. Artık fil kulaklar kırıldı. Burası sadece vatozlar strese girmesin diye koydum. Şurada L D A türlerim büyümeye devam ediyor. Diğeri de şu aşağılarda geziniyor, şu karşıda. Bu akvaryumumuzda şu anlık sıkıntı yok maşallah. Ee, yavru balıklarımız yüzüyordu arkadaşlar. Bak biri burada. Şöyle netleyebileceğiz mi onu? Şöyle. Bakın şurada yüzüyor. Bilmem görüyor musunuz? Şu an geldi. Evet. Diğeri ne oldu bilmiyorum. Yavruluyorlar. Büyüyen büyüyor. Büyümeyen ölüyor. Yiyorlar. Sam çekiyor. Artık burasını doğal ortamına bıraktım. Salyangozlarımız bir tanesi şöyle aşağı inmişti. Onu tekrar geri attım. Buradan iniyorlar artık. Atlıyor mu, iniyor mu bilmiyorum. Diğer bitkili akvaryumumuza gelecek olursak bunun armatürünü değiştirdim. Diğeri çok ışık yansıtıyordu dışarıya. Bunu da böyle bir şey yaptım. Vidaladım. Vidalar tepeden çıktı armatürün. Onu daha güzel bir sisteme çevireceğim. Zaten bu akvaryumda büyük ihtimal çıkaracağım yukarı. Bu akvaryumumuzun armatürünü de böyle yaptım. Gelelim şuradaki balıklarımıza. Burada mavi prenses ve iceman'ler vardı. Bunların yerini değiştirdim. Suları komple boşaltıp doldurdum burayı. Aynı şekilde buranın sularını da doldurup boşalttım. Şey boşaltıp doldurdum. Burada beyaz prensesler vardı. Diyeceksiniz ki beyaz prensesleri ne yaptın? Onları da alttaki boydan boya e, iki koloniyi birleştirdim. üç erkek on üç dişi oldu arkadaşlar ve iki dişinin ağzı şu an full. Gayet de memnunlar şu an. Buraya attım ve hemen üremeye başladılar ve yeri de çok sevdiler. Boydan boya kullanıyorlar bu akvaryumu. bir buçuk metre. bir buçuk kırk beş kırk olması lazım ölçüleri. Beyaz prensesler için yetecek bir ölçüde akvaryum. Ee, buraya satış boyu balıklarımı koydum. Portakallarım var. Hemen yanında özel tür cikletler var. Hemen yanında Iceman ve mavi prensesler var. Bunları satacağım. Bunlar da hemen paraya dönsün. Şu anlık kolikalarda yine bir e, tık yok diyebiliriz. Geçenlerde beyaz prenses kusturmuştum.
Bunlar onların yumurtaları. Arkadaşlar bu kuluçkalardan hiç memnun değilim. Ee, çok kişi de şikayetçi Strong yetmişten. Yani aldığımdan beri çoğu yumurtam mantarlaştı. Ee, hiç hiç memnun değilim. Şimdi BioLife'ın kuluçkalarından söyledim. sekiz tane BioLife'ın e, Jet, Jet yetmiş altı mı Jet otuz altı mı ne öyle bir kuluçkası vardı. Ondan söyledim. Fotoğrafını şu sağa bir yere koyarım. Şimdi onları bekliyorum. Pazartesi kargoya verilecek pandemiden dolayı. Ee, burada beyaz prenses yavrularım var. Bir de Iceman var. Onlar büyüyor. Bayağı büyüdüler hatta. Şurada da bir üç dört yavrum var. Ee, bakayım. Aynen burada bayağı bir az yavrum var. Iceman yavruları. Vatozlarımıza salatalık veriyorum. Maşallah bunlar da büyümeli. Buradan kaybım oldu. Bir on tane falan kaybım oldu ama genel anlamda büyüyorlar. Albino ve siyah cüceler. Alttaki mavi göz düzlerimiz maşallah bunlar da iyi. Size e, karides alacağımı söylemiştim arkadaşlar. Mavi karidesler burada. Akvaryum şu an camı kirli olduğu için tam netleyemiyorum. Şöyle bir karides küpü de attım. Burada da kiraz karidesler var. Buraya tabi bitkilendirme yapacağım, mos falan alacağım ki karidesler rahatça üresin. Ee, bu akvaryumda onlar için ideal oldu. Sonra ee, bir değişiklik de arkadaşlar, işte o mavi prensesli Iceman'leri buraya attım. Bakın Iceman'ler burada. Aslında ilk attığımda hallerinden çok memnunlardı. Maviler ama habire kumu karıştırdığı için kumun e, tortusu kalkmış ve su rakı gibi oldu. Yani bu kumu yıkıyoruz yıkıyoruz yine aynı. Ne kadar sen yıkarsak yıkayalım hep böyle su bulanıyor balıklar eşeledikçe. Bu akvaryuma bir çözüm bulmam lazım. Şu an balıklar sıkıntılı gibi. Burayı hemen düzelteceğim. Mavi yunuslarımız şu anlık iyi. Büyümeye devam ediyorlar ama yavru daha alamadım. Havaların biraz ısınmasıyla yavru alacağımı düşünüyorum buradan. Çünkü bir kere almıştım. Alabalık yemi veriyorum, karışık yem veriyorum, mix yapıyorum bunlara. Kafaları e, belirginleşmeye başladı balıkların. Burada üç tane makrakantam vardı. Makrakantalarımı da e, büyütüyorum. Burada kendime ayırdığım damızlık altı beyazlarım var. Hemen hemen damızlık altına geldiler. Şöyle netleştireyim. Bunun ışığını yakar. Daha detaylı gösteririm. Beyaz yunuslarımıza gelecek olursak bir maşallah alayım. Bir dişimin ağzı full. Şu köşedeki dişimin ağzı full. Ama e, korkuyorum inşallah onu da atmaz. Bakın burada bir çiftleşme daha oluyor. Gördüğünüz gibi. Tam çiftleşmeye denk geldim. Şöyle uzaktan çekeyim ki ürkmesinler. Şu erkek maşallah zaten sağlam erkeğim bu. Bakın diğer erkeği kovalıyor şu an. Bu erkek bir dişiyi doldurdu. Şimdi şu dişiyi de dolduruyor. Bak dişi zaten etrafında dolanıyor. Maşallah. İnşallah ikinci dişimiz de dolacak. Bakın ağzı dolu dişiyi kovalıyor da.
Balıklar yanına geldikçe tedirgin oluyor. Aslında bir köşeye geçseler, şu köşede çiftleşseler daha uygun onlar için ama bir maşallah alırım. İkinci beyaza dolacak herhalde. Şu an yaşayan kayalarda bir sıkıntı yok ama üremiyorlar. Bunun suyunu değiştireceğim. Burada özel tür yavrularımız maşallah, kalanlar bir iki yüz tane var herhalde. Bunları da satacağım. Maşallah erkeğimiz bayağı hızlı. Ya havalar ısındıkça ben e, üretimin hızlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üretemememin nedeni ısı. Sıcaklığı koruyamadık. Doğalgaz işe yaramadı. Bu petekler ısıtmıyor. Sular ısınmıyor. O da sıcacık ama e, sular bir şekilde ısınmıyor arkadaşlar. O yüzden bu sularda bir çözüm bulacağız. Yani ya bir klima artık ya da bir ısıtıcıya geçeceğiz. Şimdi yaz geldiği için biraz rahatım. Üremeler de yavaştan başlıyor. Ee, kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hobi odamızdan şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bayramınız da mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.